Arkadaşlar geldik 11. sınıf senaryo 1'e. İlk sorumuzla başlayalım. Sinüs değeri eksi 1 ile 1 arasındadır. Şimdi bize a artı 1 bölü 5 değeri sorulmuş. Yani ben bunu ulaşmam lazım. O zaman ben buraya 5 ile bir çarpayım. Bir de eksi 1 yapayım. Yani 5 sin x eksi 1 eşittir a'dır. O zaman ben buraya bir 5 ile çarpayım. Eksi 5, 5 sin x 5 gelir. Her iki taraftan 1 çıkartırsam eksi 4, 5 sin x eksi 1 küçük eşittir. 1 çıkarsak arkadaşlar kaç gelecektir? 4 gelecektir. Bir dakika, burası da eksi 6 olacaktır. 1 çıkartırsak dikkat edin. Geldik soru 2'ye. BAC kaç derece olduğunu hesaplayın. Yani şu açının kaç derece olduğunu sormuş bize. Arkadaşlar burada kosinüs teoremi var. Ne yapacağız? Kök 7'nin karesi eşittir 3 kök 3'ün karesi artı 4'ün karesi eksi 2 tane 3 kök 3 çarpı 4 çarpı aradaki açının kosinüsü. Kosinüs alfa diyelim oraya da. 7 eşittir 9 kere 3 27 artı 16 eksi 24 kök 3 çarpı kos alfa gelecektir. Buradan işlemimizi yapacak olursak 20, 36, eksi 36, 36 bölü 24 kök 3 eşittir kos alfa gelecektir arkadaşlar. Bunları sadeleştirdim. 3, 2, kök 3 bölü 2 gelecektir kos alfa. Arkadaşlar kosinüs kök 3 bölü 2 olan açı kaç derecedir? 30 derecedir. Bulmuş oluruz. Geldik soru 3'e. Uygun koşullarda tanımlı fx fonksiyonu veriliyor. Y ekseni kestiği noktanın koordinatını bulun demiş. Yani o zaman ne yapacağız? X'e 0 vereceğiz ki y'yi bulabilelim. Y eşittir 5 eksi 2 tane cos 0. Kosinüs 0 1'dir arkadaşlar. 5 eksi 2'den 3 yapar. Yani x'i 0, y'si 3 şeklinde gelecektir. Geldik soru 4'e. Şimdi buraya alfa, buraya da beta dedik. Arkadaşlar sinüs alfa bu durumda 1 bölü 2, kosinüs beta kök 3 kök 2 bölü 2 gelecektir. Şöyle yapalım. Hiç üçgen çizmemize gerek yok. Sinüsü 1 bölü 2 olan açı 30 derecedir. Kosinüsü kök 2 bölü 2 olan açı 45 derecedir. İkisinin toplamı 75 derece yapar. Doğru cevap 75 derecedir. Geldik soru 5'e. A ve B noktaları arası uzaklık kaç birimdir diye sorulmuş. X'ler farkının karesi artı y'ler farkının karesinin karekökü şeklinde bulunacaktır. Yani 10 eksi 7'nin karesi artı 1 eksi eksi 3'ün karesinin kareköküdür. 3 kare artı 4 karenin karekökünden 5 yapar arkadaşlar.
Geldik soru 6'ya. KL'nin orta noktası sorulmuş. Bu nasıl bulunur? X'ler toplamının yarısı yani 11 eksi 7'den 4 bölü 2 geldi. Virgül bunların toplamının yarısı 8 bölü 2 geldi. O zaman 2'nin 2,4 şeklinde gelecektir. A3'e 2, B 4'e eksi 1 noktalarından geçen doğrunun eğimini bulunuz. Şimdi arkadaşlar eğim neydi? Y'ler farkı bölü X'ler farkıydı. O zaman y'ler farkı ne? 2 eksi eksi 1'den artı 1 bölü. Nereden başladıysanız oradan devam ediyorsunuz. A'dan başladık. A'dan devam edelim. Eksi x'ler farkı bu şekilde gelecektir. 3 eksi 4 geldi. O zaman 3 bölü eksi 1'den eksi 3 gelir eğimimiz. Arkadaşlar noktanın doğruya olan uzaklığı formülü sorulmuş. Şöyle yapıyoruz mutlak değer içerisinde. Bunu x yerine bunu da y yerine yazıyorum. 5 çarpı eksi 9 eksi 12 çarpı 2 artı 4 bölü kök içerisinde a'nın karesi artı b'nin karesi yani 5'in karesi artı 12'nin karesi gelecektir. Şimdi buraya bakarsak eksi 45 eksi 24 artı 4. Burası kaç yapacaktır arkadaşlar? Eksi 65 yapar. Yani mutlak değer içerisinde olacak. 5, 12, 13'tür burası da. 65 bölü 13'ten 5 yapar doğru cevabımız. Birinci senaryo bu kadar da çok temiz 5 dakikalık bir video bile olmamıştır diye tahmin ediyorum arkadaşlar.